Çekiyorum. Çekiyorum, bir kere de at vur. Seymen'in müthiş performansını takdir ediyoruz.
Oh yeah. Yok et.
Evet, Seymen süper bir performans yapıp adamı gebertti.
Hiç vurmadan gebertti.
Evet, Seymen izliyoruz. Seymen adamla teke tek PvP atıyor. Evet, Zeki 3 2 1. Oh yeah motherfucker bitch bitch bitch. Arkanda Seymen herif. Bitch bitch bitch. Yemek yedi bak, arkanda arkanda arkandaki dağda lan.
Aynen.
He, o dağda. Sağda. He, o dağda. Bu dağda evet. Ha, sağda sağda ha.
Gördüm.
Team diyor geri zeka.
Ben vs
Team de team de team de. Ok de ok.
Oğlum bir tek onunla ben kaldım. Adam
Tamam, ok de. O team dedi.
lava atlayacağım son 2 saniye. Tamam mı?
Ah.
O 1 2.
O zaman oradan da atlama.
Adam üstü, ben tam vuruş attım şöyle. Adama dalak diyor ya.
Geri zekalının oğlu de.
Gerizekalı mı doğrusu?
<laughs> Bekle diyor herif. Beklesene. Bekleme bekleme. Gir. Evet, Seymen.
İçeri bakıyorum.
Seymen adamı oynayarak öldür.
Oynayayım mı? Dur. İzle. Emir.
Ha.
Bak.
<laughs> Dur lan, kesme kesme. Yazık yazık.
Vay.
Seymen'de de Master Sword var. Göster Seymen. Bakın. Ençile. Vur lan vur. Aa, geri zekalının doğurdu.
Hiç kılıçla vurmadım.
Öldü. Evet arkadaşlar, bu videoyu attıktan sonra tam bir değil, iki değil, tam 3 tane texture pack videosu gelecek. Hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bye bye.
500 like atarsanız daha iyi geliyor.
Oha, o kadar değil. 10 like atın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.